Allah belanı vermesin.
Aa, yok kanka, ben trollüyorum kanka.
Yok.
Kayıt açık mı?
Evet.
Eren.
Oğlum forma karışıyor, forma değiş.
Left. Left tiki taka. Tiki taka. Tiki taka.
Short'tan mı?
Hiçbir şey yok. Formayı adam gibi yapın. Demek öyle ha.
Kanka şu anda <coughs>
Çok güzel pas.
Nice.
Gol.
Kayseri.
Fals almadı. Fals almadı.
Sen yap.
Kafamı koşuyorum, kafamı koşuyorum.
La oğlum ne yapıyorsun?
Lefix.
Kafamı koşuyorum. Kamza topuk gel bana.
İyi. Onunu.
Of. Of.
Of.
Çok lan ne yapıyorsun?
Of. Çok güzel. Sağ, Eren'i gör.
Kanka sal yine sola, sola.
Beni gör. Eren'i gör.
Oğlum bana atsan yine gol ya.
Ya.
Tamam abi.
Yakam. Yakam.
Kırmızı kafa, kırmızı.
Bana atsan gol. Bak hem beceremiyorsun hem sikimi kaşıyorsun. Formayı düzgün yap. Gelsene ama. Yok kanka ben buna vermem.
F2.
Sarmaz ya F2. Bir beyaz formaya göre yapsana Hamza.
Aynen öyle. Lan.
Kırmızı ve kırmızı beyaz.
Ben kaptan değilim.
Biraz. Bak no pass mesela, no pass.
Baboli.
Mesela no pass. Ban yiyecek. Yemezse şaplaklarım.
Formayı düzelt.
Çarpma. SK Ofet.
Kanka arkana saldım, çok iyi.
In the ball.
Ya niye buraya gelirsin? Gel ben senin kanata getireyim şey. Kanka bu ne yapıyor?
Bu ne yapıyor? Kanka. Max bizim kale. Uf, hareketlere bakar mısın? İyice 4 kayıt oldum ama.
Şöyle koşayım baktım.
Egemen ben de sağa doğru kaçtım.
Sağ. Sağ.
Eren 10 numara bomboştu kanka vallahi ne yalan söyleyeyim. Geç işin içe.
Bakalım 10 numara gol olacak mı kanka?
Ha.
Favul.
Eren. Kaleci sattı la.
Assassin. Eren geldim o kadar la.
Kanka.
Lan lan.
Ayağını açtım. Orada kimse ayağını açtı.
La bir sus. Bu kim? Bu bilmiyorum ama bu kim bilmiyorum ama bu galiba Johnny.
Ndombele. Heh.
Tamam kanka Johnny. Johnny sen Johnny.
Ndombele bende kanka.
Mehmet Top. Mehmet Bele.
Vur düz ileri.
La ulan Mehmet be. Ulan Mehmet yine geldi. Önceki videoda nasıl şey yapıyor ama?
Abi. Abi.
Nasıl bir çocuk.
Videoda yarra.
Kanka düz ileri dedim.
Aa!
O biz
Böyle koy.
Aldı gel.
değil ki oğlum. O bizden biri.
Tuk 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 tuk.
O bizden biri değil oğlum.
Bela koytek.
Varsa bizden iyisi o da bizden birisi. Aldı tık tuk tuk tuk.
La Carlos. La Carlos. Herkes çok değişti beyler. Gerçekten öyle.
Hennessy, no tequila. Eh, caramba, shake up your bunda.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum?
Real life rider, come with my niner. Gal take timer, look how she whine.
Ya oğlum yok abi, zenci olmaya çalışıyor galiba.
Bedroom bully thing, mash up vagina. 016, used to chop off a like her. Killy with a milli get.
O ne?
Al kanka.
Kaleye giriyordu kanka pas açarken.
Aynen kanka. Aynen giriyordu kanka, aynen. Aynen birazdan sana da bir şey gelecek belki.
Sağa gel. Sağa gel net gol.
Kaleci bizden mi sence?
Oğlum niye kayıyorsun?
Oo, tamam, sal dokunmayacağım.
Her boka kayma artık Altuğ valla.
Dokunma. Tamam. Aldı bir kırmızı kart yedi <laughs> senin sikeyim. Koş bakayım. Gol. O
Ya.
Kanka
Kanka o top
Ya sus.
şöyle adama pas veriyor.
Bu ne kanka?
Ya orada kimse yok işte. Sen neredesin çocuk?
Genellikle Neymar olurdu orada.
Yo Eren oluyor orada.
Genellikle zip zip olur doğru.
Bizim adam da.
Oğlum yavaş.
Hamza sendeyiz.
Ben mi? Bana gelmedi top.
Hamza bak topun gelmesini beklemek kanka.
Bana gelmedi.
Sonra ne olur biliyor musun? Oha ara pası bak.
Oğlum o kadar hızlı ki bekleyemedim bile ama. Oo.
Kaleyi kanka kale on.
Maalesef bu maçı kaybediyoruz. Şimdilik. İnşallah halledeceğiz.
Altuğ gel direkt.
Bir dakika.
O sırada bir dakika.
Pişt.
Oğlum Eren orada diye atıyorum adam bir anda sağa kaçıyor.
Ya yok kanka.
Allah Allah.
Kickledim.
Hemen soru işareti.
Kickledim gel de.
Kickledi, gel gel. Ne yapıyorsun kanka?
Gelmiyorum kanka, benim bir gururum var tamam mı?
Burada banlanması gereken bir kişi varsa o da benim.
Egemen gel. Lan.
Amına kodum geliyorum zaten Allah Allah.
Of. Of.
Hennessy no tequila, caramba, shake up your bunda. Real life rider, come with my niner, girl take timer, look how she whiner, bedroom bully thing, mash up vagina.
Böyle sikerler adamı.
016, used to chop off a like her. Killy with a milli get, she want get free bun.
Gider salsaları. Hadi devam beyler.
Don't get bun.
Ben sizi bir ağır sikeyim.
<laughs> Sen niye kaçıyorsun orospu şey? Göremiyorum, önümü göremiyorum.
Atma atma.
Ümit çiçekleri. Oo! Orta açtı, gol oldu amına koyayım.
Orta yaptım diyor. Ben de çok şaşkınım diyor Vedat Muriç.
Yine iki. Heh. La sol.
Dayıoğlu aradı.
Oo, ki dayı gel.
Küçük
Boş ver.
Küçük istedi.
Alo.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Allah belanı vermesin. Yol gerek
İki sohbet aralı.
rica değil. Emir.
A bit harder yeah.
Ah lan.
Rider.
Ama yok. Paslara bak, çıldırırsın, kafayı yersin vallahi. Gül kanka.
<clears throat> Ah. Hastayım kanka, konuşasım.
Kanka ben dilciyim.
Ha.
Aynen öyle.
Kanka.
<gasps> Of. Egemen maldır o, heyecan yapar. Dedim kanka.
Roy Keane böyle atlıyor ya şeyin elinin alanının babası. <laughs> Ah.
KS amık. KS amık. SK oma.
Kiliselif.
KS omak. Bu ne kanka?
Oh. Oh, yere yatırdı. Yere yatırdı.
Oo.
Evren. Ekama geldi. Ekama geldi.
Arkama roket taksam, uçsam dünyadan uzaya doğru. Olsa yaz gününde güzel akşam. Label karizmatik Kenan Doğulu. Sakarya spor formam imzalı. Benim ekip tatangalar cano. Hocalarım beğenmez imzamı.
Bu ne?
Şimdi atıyorum götlerine
Ne oluyor?
Kanka SK açmıyor.
cano.
Ah Hamza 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 Hamza.
Oo, double touch.
Ya.
Woohoo, pasa bak.
It, triple it, bubble it, ripple it, cuddle it, dribble it, ah. Seen a bad girl juggle it, trickle it, enough bad man.
Kayıt mısın sen?
Çok iyi, çok iyi.
Amına sikeyim ya.
Çok iyi. Evet. Evet, içe. Evet.
İçe mi kardeşim?
Aa, Allah belanı vermesin.
Kirli mili narkotik, internasyonel düşer tetik.
Be derken harika bir gol.
Delikler stil içimde çelik ama gel gör başında delik.
Niye oğlum?
Ha niye vallahi anası.
Dolaştım sefil yoktum hep delik.
Orta sahadan koşarak yetiştim amına koyayım.
45 kilo yaptım hep felik.
Ya onu da hesapladım.
Kanka bak yemeyin onu. Bak bir kere yediniz bir daha yemeyin ha. Ha.
At tak tuk tak tuk tuk tuk.
Ha. Ya ne taktik o ama.
Lan öyle çalışma bunu amcık.
Yardım. Al, verdim kanka. Eren at ne olur, santraya at.
Sol atarsın iş. Anasından mı inşallah yetişirim kanka.
Koştun koştun koştun.
Yetişirsin yetişirsin.
İçeride atarsın.
Chiesa gibi ya. Bu çocuk Chiesa gibi ya. Ya seni açacağım
Bu nasıl içi oğlum böyle?
Hacı.
Hadi.
Hacı, Hafiz Hacı.
Egemen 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 Egemen
Ama
Egemen stres yapar beyler, bas bas bas.
Heyecan yapar, heyecan yapar. Mal o, mal mal.
ben bir stres yapacağım lan.
O mal o mal mal. Çek sol.
Lan.
Amına.
Eren at artık ya.
Ya.
Çocuk adam koşuyor.
Abi bu adam mal mı?
<laughs>
Kolay mı sandın? Kolaysa söyle. İçe.
Benim yaptığım hareketleri de 2008 Allah belanı versin.
Ya zıplalık çocuk, boyumuzu 1 metre açan top atıyorsun bize.
Haklı.
<laughs> Önüne düştü top.
Oğlum bizim kalenin adı Enrico Pucci ama. Rahip futbol oyunu.
Enrico Pucci. Bana mı geliyor lan?
Dudak Amadu. Dudak Amadu. Dudak Amadu. Dudak Amadu. Dudak Amadu.
Dudikam. Uf, kaleci ilk kurtarış.
Undu mundi gayvana ya. Yeni kaleci oğlum bu.
Galiba.
Yeni transfer.
Yeni oyuncumuz.
Oy.
Abi sen CM değil misin?
No.
Yürü git.
10/10.
İşte orta sahadayım.
Gol! Aa, ulan kaleci de çok iyi amına.
Benimle aynı yerdesin. Sikik. Siktir git defansa sikik.
Orta saha burası abi ama.
Ya bu adam niye böyle?
Yani şimdi bir şey diyeceğim. Yani.
<laughs>
Undu mundi kayvana.
Kral. Kral bir sik.
Abi canlı yayındayız.
Altu gel beraber çıkın. Altu. Altu bu adamlara.
Öncelikle sana bir soru sormam gerek. Abla.
Sorsana lan, sorsana lan, sorsana lan.
<laughs> Sen ayağı ne
<laughs>
Altu gel.
güzel dokunacaktın.
Altu gel. Altu gel. Altu gel.
Gel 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 gel. Tık tık. <laughs>
Oha kanka.
Aynen ya, tık tık.
Falso aldı kanka. Bak bilerek. Yaparsın koş oğlum koş. İt Arap gibi koş. Hamza.
Vur. Ne yapıyorsun lan?
Hamza ne olur. Ne olur.
Penaltı, penaltı.
Lan Portekiz! Portekiz!
Ümidime.
Mesafe. Trossard! Trossard direkt! Arsenal hayati City maçı öncesi.
Güzel yere attım bu arada.
Gel.
İç.
Yarram. Ananı sikeyim penaltı ya.
Oo!
Amına koyayım ya.
Selamla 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 selamla.
Allah'ım Allah'ım.
Selamlar, fake at, fake at. Ne olur fake at.
Hop LV boşmuş.
Ne olur fake. Ne olur fake.
Fake atma, fake atma.
Aptal.
Oy defans.
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her.
Biz sikişe uçar.